İskender Fariya'ya, Dilawaiz'den vazgeçmeyeceğini söylüyor. Fariya İskender'e, gözlerindeki gölgemden kurtulabilir misin diye sorar. İskender ona, bu gönülde kim varsa o gönülü harap etmiştir diye cevap verir. Fariya ona, bu kırık kalbini de ikamet etmek istiyorum, lütfen bana bir şans verin diye söyler ve İskender'in elini tutmak ister. İskender Fariya'nın elini tutmaması için elini geri çeker ve ona, artık sınırlarınızı aşıyorsunuz diye söyler. Fariya ona, aşkta sınır yoktur, sadece çaresizlik vardır. Ben çaresizim, aşkımı görmezden gelme yoksa ölürüm diye söyler. İskender ona, ölebilirsin ama senin gibilerin ölmemesi beni hayal kırıklığına uğratıyor diye söyler. Bu sırada Dilawaiz gelir ve Fariya ile İskender'in sohbet ettiğini görür ve onların konuşmalarını dinler. İskender Fariya'ya, Dilawaiz ile zorlayıcı bir ilişkim olsa da bunu son ana kadar sürdüreceğim çünkü ben ilişkinin kutsallığını zedeleyenlerden değilim. Seninle aramda bir fark var, Dilawaiz bana sadık, beni aldatmayı aklından bile geçiremez ve ben bu ilişkiyi kalbine kazıyarak ona aniden verilen sadakatine değer veriyorum diye söyler ve gideceği sırada Dilawaiz'i görür ve sonra arabasının yanına gider. İskender Fariya'nın kendisine söylediği şu sözü hatırlar, gözündeki gölgemi yok edebilir misin? Bu evliliği kabul ediyor musun? Bu ilişki zorla yapılmıştır ve zorla yapılan ilişkilerin yaşları çok azdır, bitmesi bir an alacaktır diye kendisine söylediği sözleri hatırlar. Dilawaiz İskender'in yanına gelir. İskender Dilawaiz'e gidelim der. Dilawaiz İskender'e bir şey sormak ister ve ona, hala Fariya'yı seviyor musun diye sorar ve İskender'e, senin için benim ilişkim bir uzlaşma, bu ilişkiyi zorla mı yapıyorsun diye söyler. İskender Dilawaiz'e, bu ilişki zorla yapıldı, isteseydim bir anda bu ilişkiyi bitirirdim ama ben, bu ilişkiyi sürdürmek istediğim için yapmadım ve yapıyorum da, ama sen anlamayacaksın, belki de asla yapamazsın sorularının cevabını almış olmalısın diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.